Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün <laughs> nasip olursa oğlum bir şey yapacak. Ben bilmediğim için o yapacak. Ben sadece çekeceğim, konuşacağım. Karpuz kokteyli gibi bir şeymiş. Yaz nasip olur yazı görürsek inşallah yazın. Doğal karpuzumuzdan karpuzdan yapacağız işte bir şeyler. <laughs> Dur bakalım, ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Hadi bakalım oğlum başla. Allah nasip ederse başlasın bakalım. Ben çekim yapıyorum sadece. O kendisi yapacak. Konuşmak istemedi. Sen konuş anne dedi. Halbuki o çok güzel döktürüyor da <laughs> bugün konuşmak istemedi. Neyse. <laughs> Çok güzel karpuzumuz kesildi arkadaşlar. Oo, çok güzel. Kıpkırmızı. Karpuzumuzu kesti. Şimdi devam ediyor. Hadi kolay gelsin oğlum bakalım. Arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok şükür Ramazanımız iyi geçiyor. Bu artık şey olacak. Yazı doğru hazırlık olmuş oluyor. Oğlum da karpuz almış da böyle bir şey yapalım anne dedi. İyi dedim, sen bilirsin. Değişik olsun hem dedi. Böyle bir çekim yapıyoruz. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Rabbim cümlemize sağlık sıhhat versin inşallah. Böyle işte arkadaşlar. Gençler de böyle değişik şeyleri seviyor ya. Bugün öyle bir şeyler yapmak istedi o da. Hayırlısı Allah'tan iyi olur inşallah. Dur bakalım nasıl olacak. Ben ilk defa görüyorum. Şimdi arkadaşlar oğlum birazcık daha içine oyuyor. Hani blenderdan geçirirken daha zorluk olmasın diye. Bu şekilde. Dur bakalım, bugün değişik bir şey yapıyor oğlum. Dur bakalım. Ama yemek işi çok çok güzeldir. Yani gerçekten güzel yapar. Hele bir köftesi var yapsın. Bir arkadaşımız var, bir amcası çok beğeniyor. Damak zevki kuvvetli olduğu için yemekleri çok güzel yapar. <laughs> Güzel yapıyor yani gerçekten damak zevki kuvvetli. Bunu ilk defa o da şey yapmış, görmüş de bir denemek istedi. Karpuz almış gelmiş. Bunu da ilk defa yapıyoruz yani. O da ilk defa yapıyor. Hı. Şimdi blender taktı arkadaşlar. Tabii elinden üstünü kapatmak çok iyi olmuş oğlum. Arkadaşlar suyu çıkıyor gördüğünüz gibi. Önce birazcık parçaladı. Oyduktan sonra oh.
Çok güzel oldu. Artık karpuzun <laughs> kendini değil, suyunu içeceğiz arkadaşlar. Çok güzel oldu. O içinden çıkardıklarını doğruyor arkadaşlar şimdi içine. İstersen oğlum küçük bıçak da vardı. Arkadaşlar oldu. Oğlum karpuzun içini blenderden geçirdi. Bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Şimdi içine buz koyacak. Biraz buz koyacak. Çünkü yazın sıcaklığa diyeceğimiz için buz koyacak. Siz isterseniz daha çok da koyabilirsiniz. Evet, buzlar tıkır tıkır sesi geliyor zaten. Aromalı olsun diye üzerine nane koyuyor şimdi. Değişik bir aroma tadı olsun diye. Güzel oluyormuş. İnşallah öyledir. Gençler tabii daha iyi biliyor. Biz de deneyeceğiz bugün nasip olursa. Nanemiz bol zaten. Her yerde bulunuyor. Bahçelerimizde de var. Arkadaşlar karpuzumuz oyuldu. Çok güzel oldu. İçinde buzlarımız da var şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Nanelerde aroma versin diye koyduk bahçemizden. Bu şekilde. Arkadaşlar inşallah sizler de yapar denersiniz, beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.